Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Euro Truck Simulator 2'de, ETS 2'de Volvo tırımızla sizlerle beraber bir sefer yapacağız. Yani kısa bir mesafe olacak. Sefer dediysem de yük taşımıyoruz. Sadece oraya doğru gideceğiz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hani bir yer belirledim, oraya doğru gideceğiz. Ve bakın Volvo perdemiz var, zar var. Yanımızda buzdolabı ve laptopumuz. Arka tarafta Volvo yazılı tabelamız mevcut. O zaman sola doğru sinyalimizi verelim.
Sola dönün.
Tabii ki şöyle şuraya. Bir dakika. Şöyle geri geri gelelim. Bakın görüyorsunuz yukarıda çakar lambaları mevcut. Şöyle devam edelim. Aman motor arası verdi. Arkadaşlar bayağıdır, yani birkaç haftadır ETS2 videosu çekmiyordum. Dedim bu sefer de ETS2 videosu çekeyim. Videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma da abone olabilirlerse çok sevinirim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Tabii sağa dönelim. İleriden mi dönüyoruz? Evet. Biraz daha ileriden dönecekmişiz.
Sağa dönün. Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Bir dakika. Bir daha sağa döneceğiz. Şöyle geri geri gelelim. Sağa dönüp tekrar sola döneceğiz.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
İyi günler efendim. Teşekkürler. Şöyle bir yere park edelim. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu bu da. Umarım beğenerek izlersiniz. Şöyle şuraya bir yere park edelim. Benzinliğe geldik. Şuradan benzin alabiliriz aslında. Durun benzin alalım. O şekilde bitirelim videomuzu. Şöyle.
Benzini nereden alıyorduk ya? Burada değil miydi? Heh, buradaymış bizim benzin alma şeyimiz. Şöyle şuraya doğru yanaş. Ayman. Pardon. Şöyle şuraya doğru yanaşalım. Allah'ım. Şöyle şuraya doğru. Heh. Yanaşalım şöyle. Allah Allah. Alt tarafı benzin alacaktık ya. O kadar zor olmamalıydı. Pompanın yanına mı yanaşmak gerekiyor acaba ya? Galiba öyle. Dur bir dakika. Benzinimiz full olduğu için almıyor herhalde. Ha, olabilir. Olabilir. Tamam. Tamam arkadaşlar, şöyle şu şekilde şuraya şöyle şu alanı doğru park edelim. Şöyle park ettik arkadaşlar. Aracımızı şöyle kapatalım. Size de şöyle önden göstereyim. Bir dakika. Heh. Bakın evet. Şimdi şurada şoförümüzü uyutabiliriz burada. Uyuma alanıymış. Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona eriyor. Bakın görüyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.